Misafirlerimiz, çalışma arkadaşlarımız. Bugün burada önemli bir e, toplantı yaptığımızı düşünüyorum. Umarım faydalı olmuştur. E, buradaki amacımız, birkaç amacımız vardı. Birinci amacımız e, sağlıklı bilgilendirme. Çünkü efendim artık bilginin gücü, bilginin değeri yavaş yavaş anlaşılmaya başladı. Özellikle sanayi devriminden sonra toplum artık bilginin gücüne inanıyor. Şurada hurdacı için bir ton bir demir belki bin lira eder. Ama demir tüccarı için bir ton demir on beş bin lira eder. Siz eğer çivi üreten bir fabrikaysanız bir ton demir yüz bin lira eder. Ama siz implant üreten bir kişiyseniz o bir kilo çelik, artık çelikleşmiş şey, o bir milyon dolar eder. Meselenin ya da İsviçre'de bir saat fabrikasıysanız artık bir tonun değeri ölçülemez. Meselenin özü bu. İşte biz burada hem bilgiyi, hem değeri, hem de sermayeyi birleştirmiş, toplumun hizmeti gibi ve hayır dua almak gibi değeri ölçülemeyecek bir şeyi somutlaştırmış bir beyefendiyi biz ilçemizde görmekten mutluyuz. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Bu bizim için önemli. Çünkü hepimiz bir konudan şikayetçiyiz. Ve özellikle şikayetçi olduklarımız yoksunluklarımız. Ancak burada ikinci örneğimiz çıkıyor. Efendim ben Emet'te yaşayan, kendi kitabını da büyük çoğunluğunu okumuş birisi olarak söyleyeyim. Efendim ben Emet'te yaşayan taşıyıcı bir ailenin, taşıma işleriyle uğraşan bir ailenin ya da bakkal işleriyle uğraşan bir ailenin çocuğuyum. Ben Emet'te ne yapabilirim demeyip kendisi zor şartlara rağmen Emet'ten çıkıp o zaman bölgenin tek lisesi olan Kütahya Lisesi'ne gidip hem de çok küçük yaşlarda babasından annesinden uzakta kalıp kendisi burada yoksulluklarından şikayet etmek yerine ileride olacak varsa varlıklarına erişebilmek için çabalayan bir beyefendi örneğini Susurluklara göstermek için buradayız. Bize örneklemelerle kendisini gösterdi. Zaten şunla sözlerimi tamamlamak istiyorum. Efendim, üçüncü çağrı sebebimizi, yani tek bir sebeple çağırmadık biz Ahmet Bey'i ve bu emin olun kolay da olmadı. Kendisi nezaket gösterip söylüyor. Kaymakam Bey'in şevkine Karşılıksız kalamadım diye aslında bırak artık yakamı demenin değişik bir daha nazikçe bir cümlesi olarak da şahsımız tarafından algılayabiliriz kendisinin bu cümlesini. Ama biz hakikaten bırakmadık. Zaten meselede bırakmamanın bir örneği. Nasıl bu mücadele etme? Bu üçüncü örneğimizde öğrenciler için. Sevgili gençler, dünyada dört zenginlik varmış. Bu dört zenginliğin birincisi finansal zenginlik. Hepimizin bildiği altını, doları, eurosu, parası, pulu olmak zenginliği. İkinci zenginlik belki devlet memurlarımız ve birçok iş adamımızın ve sizlerin annelerinin, babalarının sosyal çevresiyle oluşan zenginlik. Buna sosyal zenginlik deniyor. Bu sosyal zenginlikteki meseleniz ne? Bir telefonla kaç işi halledebildiğiniz. Bu sosyal zenginlik. Üçüncü zenginlik zaman zenginliği. Bu size verilen özgürlükle ilgili. Birisine sekiz beş mesaiyle mefusla bağlıysanız, gece bekçisiyseniz, sizin istediğiniz istediğiniz zamanda ya da bir yerde veznederseniz istediğinizi istediğiniz zamanda yapma özgürlüğünüz yok. E demek ki zaman zenginliğiniz yok. Dördüncü zenginlik, işte buraya değerli hocamız Ahmet Özkul'u getirme sebebimiz, dördüncü zenginliğimiz de fiziksel zenginlik. Bu da sağlık zenginliği. Bu sağlık zenginliğini bize sağlamak sadece önemli. Ama vurgulayacağımız nokta bu ve son cümlemiz de bu. Efendim, ilk iki zenginliğinizi kazanmak için son iki zenginliğinizi feda ederseniz aslında totalde çok da kendinizi zengin saymayın. Ben sizlere hem sağlıklı hem zamanını özgürce kullanan, arkadaşlarıyla, dostlarıyla telefonla işini çözen ama bunun ötesinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde hür, bağımsız, özgür, adalet dolu bir ve finansal kaygılardan uzak bir yaşamayı diliyorum. Umut ederiz ki sizler de Ahmet Özkul gibi toplumun örnek kişisi olursunuz. Kendinizi topluma ve sağlığa adarsınız. Bizlere örnek olursunuz. Susurluk bu anlamda önemli bir yer. Kendilerine çok teşekkür ediyor ve ilçemizin kaplıcalarla ilgili, sağlık turizmiyle ilgili potansiyellerini arz ederek ilçemize yatırım yapmalarını talep ediyoruz. Umut ederiz ki bizlere karşılıksız kalmaz. Bu konunun peşinden de koşacağımızı peşinden söylüyor, saygılar sunuyoruz.